Evet, Kırklar Dağı ile ilgili bu olumlu gelişmeyi aktarmış olduk sizlere. Diyarbakır'da tek sorun Kırklar Dağı da değil, Hevsel Bahçeleri ve surların olduğu bölgede de bir yapılaşma ihtimali söz konusu en azından. O bölge Diyarbakır için, Diyarbakır halkı için çok önemli. Kent bostanlarının en azından tarihi örneklerinden biri olması anlamında da insanlık mirası için çok önemli bir bölge. Zaten bu yüzden UNESCO başvurusu devam ediyor. Şimdi hem Diyarbakır'ı hem İstanbul'u konuşacağız bugün bu kent bostanları üzerinden ve konuyla ilgili de stüdyomuzda bir konuğumuz var. İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi öğretim üyesi Yıldız Salman bizimle. Hoş geldiniz Yıldız Hanım.
Bulduk.
Evet, dilerseniz Kırklar Dağı ile başladık, yine öyle devam edelim. Yani Diyarbakır'la Hevsel Bahçeleri ile devam edelim. Siz bu alanda uzunca süre çalışmalar da yaptınız. Hevsel Bahçeleri'nin ve o bölgenin en azından Diyarbakır için, insanlık tarihi için öneminden bahsederek başlayalım.
Tabii güzel bir haberdi gerçekten. Ben de sevindim. Açıkçası birkaç açıdan sevindim. Tabii ki öncelikle böyle bir alandaki imar kısıtlaması yapılması gereken, uygulanması gereken bir konuydu. Bir de doğrusu bir yerel yönetimin UNESCO miras listesine, Dünya Mirası listesine adaylık sürecini önemseyerek buradaki çeşitli imar faaliyetlerinde bu kriterleri gözetmesi olumlu olduğunu düşünüyorum. Hevsel Bahçeleri ne de gelince aslında bu noktadan belki bağlamak iyi olabilir. Biliyorsunuz Diyarbakır kent surları ve hemen eteklerindeki Dicle Nehri'ne kadar uzanan alanda yer alan Hevsel Bahçeleri oldukça geçmişi derin bir sürekliliğe sahip bir kentsel tarım alanı. Hemen kent surlarının dışında bulunmakla birlikte. Ve UNESCO miras listesine de Diyarbakır kent surları ile birlikte bu tarım alanı da bir aradalıklarının oluşturduğu özgün değer göz önünde bulundurarak bir kültürel peyzaj olarak başvuruldu. Bu önemli bir konu ve bu süreçte de ne yazık ki çeşitli olumsuz gelişmeler oldu. Bunlardan en önemlisi adaylık dosyalarının hazırlanması sırasında ve oluşturulan alan başkanlığı bünyesinde çeşitli çalışmaların bu alanın nasıl değerlendirilmesi gerektiği, doğrudan bu tarım alanına yönelik ne tür iyileştirme faaliyetleri yapılabileceği üzerinde raporu oluşturmak üzere çeşitli çalışmalar yürütülürken bir anda Ağustos ayıydı yanılmıyorsam, iki resmi yazı ulaştı hem alan başkanlığına hem yerel yönetime. Bunlardan bir tanesi Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan gönderilmiş bir yazıydı ve miras alanı sınırları olarak belirlenmiş alanda bir konut rezerv alanı ilan edildiğini söylüyordu. Bir diğer yazı ise Devlet Su İşleri'nden geliyordu ve Dicle Nehri üzerinde 3 adet HES projesinden bahsediyordu ve bunların gereği için gerekenin yapılmasını söylüyordu. Tabii bu çok olumsuz bir durumda açıkçası. Bu alanı yönetmekle görevlendirilmiş alan başkanlığı birimi açısından söylüyorum. Tabii bağlı olduğu yerel yönetim açısından da. Dolayısıyla bu tür süreçlerin en önemli noktası çok iyi bir koordinasyonla yürütülmesi gerekir bu tür süreçlerde. Merkezi yönetim olsun, yerel yönetimler olsun, sivil toplum olsun, uzmanlar hep birlikte bu sürecin doğal bir parçası olarak yürütmek gerekir. Bu tür problemli kesintiler tabii kidir ki bu süreçleri aksatır.
Şunu sormak isterim. Biz sık sık hem bu Dicle Nehri üzerine yapılacak HES projelerine hem de Hevsel Bahçelerinin yapı rezerv alanı ilan etmesine bu konuları değerlendirdik. Diyarbakır'ın meslek odalarıyla, Diyarbakır'daki sivil toplum kuruluşlarıyla değerlendirdik. Diyarbakır halkının da bir tepkisi oldu konuya ilişkin. Ciddi büyük bir eylem yaptılar geçtiğimiz haftalarda.
Yürüyüş oldu, evet.
Ancak şunu da belki de tam olarak net bir şekilde ortaya koymak lazım. Bu projeler, yani hem Hevsel Bahçelerinin yapı rezerv alanı olması hem de bu yapılacak 3 tane HES projesi nasıl etkiler bölgedeki bu dokuyu diyelim. Çünkü sizin de bahsettiğiniz hem surlar hem de bostanlarla birlikte bir bütünlük arz ediyor orası.
Tabii. Nasıl etkiler? Yani süreci iptal ettirir, öyle etkiler. Yani hayır, süreç başlamadan biter.
UNESCO Dünya Mirası olamaz yani surlar.
Nasıl olacak? Yani şunu akıl alabiliyor muyuz? Bir bakanlığımız aracılığıyla dünyada UNESCO'ya gidiyoruz ve diyoruz ki bu alanımız bizim o kadar kendine has, o kadar özgün bir durumda ki işte insan eliyle yapılmış böylesi bir kent suru bugüne kadar kalmış ve bunun eteklerinde şu kadar bin yıldır tarımsal geleneği devam ettiren bir alan. Bu müthiş bir özgün değer, özgünlük değeri var bu alanın. Biz buranın dünya mirası olması gerektiğini düşünüyoruz diyoruz. Gerekli tüm argümanlarla besleyerek bir rapor sunuyoruz. Aynı esnada bir diğer bakanlığımız bu alanda yapılaşmaya açan bir tasarrufta bulunuyor. Biz bunu nasıl anlatabiliriz? Biz bunu anlatamayız. Çünkü alan yönetiminin hazırladığı raporda tam olarak yayınlanmış değil, dolayısıyla bahsedebilirim herhalde, sakınca yoktur ama bir artılar ve eksiler, alanın potansiyelleri ve bu alanla ilgili risklerden bahsediyor raporun içinde. Buradaki potansiyeller tabii ki gerçekten dünyada örneği çok az olan kentsel dokuya bu kadar yakın ve bu kadar uzun zamandır Tarımsal alan olarak kullanılan bir alanın varlığı ve hala bu şekilde devam ediyor olması. Bu çok önemli bir durum kent içinde böylesi bir alan ve yine bu raporda bu alanı nasıl iyileştirebiliriz? Aynı zamanda biliyoruz ki Tarım Bakanlığı da 2 yıldır aslında bir diğer kolda buradaki sulama suyunun iyileştirilmesi, burada tarımın görece daha iyi hale getirilebilmesi, işte ürünlerin sıhhati, suyun temizliği gibi, tohumların, çeşit türlerin devamlılığının sağlanması gibi sulamadan başlayan bir çalışma içinde aynı zamanda. Yani biz bunu kimseye anlatamayız. Biz burayı korumak mı istiyoruz, korumamak mı istiyoruz? Çok ciddi bir çelişkinin yansımasıdır bu kararlar birbirleriyle.
Yani 3 bakanlık var. Üçü de aynı bölge hakkında farklı kararlar ve farklı politikalar içerisinde diyebiliriz.
Evet. Evet. Evet.
O bölgenin tam çok da bir benzeri. Yine bir sur, yine surun dibinde bir bostan. İstanbul bu kez, değil mi? Ve evet, yine aslında eş zamanlı olarak benzer bir şekilde yine bir yapılaşma tehdidiyle karşı karşıya. Benzerlikleri olduğu kadar şüphesiz farklılıkları da olacaktır. Hevseli ve Hevseli'nin risk altındaki pozisyonundan bahsettik. Peki Yedikule Bostanları'ndaki durum? Bunu da sizden rica edelim.
Tabii şöyle tabii kıyaslayarak gitmek belki gerekirse bilgilendirmekte amacıyla. Şimdi Hevsel Bahçeleri görece tabii biraz daha şanslı. En azından henüz el değmedi. Biz sadece buradan yetkilileri uyarabiliriz ve bu önemin altını çizebiliriz. Bu türden bir geri dönülmez yanlışı yapmamak konusunda. Çünkü kültür mirasımız ister tarımsal alan olsun, ister kentsel alan, ister tek yapı geri döndürülemez değerlerdir. Bir kere kaybettiniz mi geri döndüremezsiniz. Bu yola girilmemesi konusunda uyarabiliriz. Ancak tabii Yedikule Bostanları görece farklı bir hikaye. Birincisi İstanbul'un Karasurları Bandı'nın Dünya Mirası olarak ilanı çok daha erken bir tarihe dayanıyor, 1985. Tarihi Yarımada'nın içinde belirlenen çeşitli alanların dünya miras alanı olarak belirlenmesi ve bütün Karasurları bandını içeriyor. Ancak tabii koruma alanında da çeşitli gelişmeler, değişiklikler, UNESCO'nun dünya mirası kavramını geliştirmesiyle de bağlantılı olarak bir yönetim planı bu tür alanlarda zorunluluğu getiriyor dünya mirası alanlarında. Ve İstanbul'da kurulan alan başkanlığı da 2011 yılında bir raporu finalize edip yayınlıyor. Herkesin erişimine açık, internet sitesi üzerinden herkes çok rahatlıkla ulaşabilir. Zaten de öyle olması gerekiyor. Çok şeffaf işlemesi gereken süreçler. Katılımcı ve şeffaf, altını çizerek söylemek ihtiyacını hissediyorum. Çünkü en büyük sorunları burada yaşıyoruz ne yazık ki.
Öyle işlemiyor mu?
Yani hayır, işlemiyor. Onu istiyoruz. Bizim en büyük talebimiz uzmanlar olarak, sivil bir birey olarak bu süreçlerin şeffaf olması ve katılıma açık olması. Bu en önemli kısım burada zaten bu.
Dünya mirası alanlarında. Dolayısıyla da İstanbul Alan Başkanlığı'nın kendi yayınladığı raporda dediğim gibi rahatlıkla erişilebilir. Görülecektir ki açık bir şekilde kent surlarının da içinde bulunduğu dünya mirası alanı ve sur bandının özellikle hali hazırda yaşamakta olan ve bu alanın UNESCO Dünya Miras Listesi'ne kabul edildiği yıldaki fiziksel şartlarıyla korunması gerektiğini söyler. İstanbul Alan Başkanlığı'nın yayınladığı rapor.
Evet, biri UNESCO Dünya Mirası yolunda Diyarbakır'ın Hevsel Bahçeleri ve Surları, İstanbul'unkiler o miraslardan biri.
Evet. Evet.
Ancak ona bile bir park sanıyorum değil mi oradaki proje?
Evet, evet. İşin şey tarafı o. Ancak tabii biliyoruz ki bu alan yönetimi başkanlıkları tabii kompleks yapılar haliyle sivil toplum, dediğimiz gibi yerel yönetimler, merkezi yönetimler, her tarafın temsilcisinin bir arada olduğu. Dolayısıyla ilçe belediyelerinin, bu parkın yapıldığı ilçeden de bahsetmek istiyorum, yani doğal olarak bir koordinasyon halinde çalışıyor olması lazım. Dolayısıyla bir alan başkanlığının bu alan için şu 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 nitelikleriyle korunması gerekli bir alandır. Ve biz bu yönetim planında bunun korunmasını ön plana koyuyoruz dedikten sonra merak ettiğimiz şu: nasıl oluyor 2010 yılında bu alanın bir bölümü yapılaşmaya açılıyor ve bir kapalı site yapılabiliyor? Ve çok daha yakın bir tarihte, hemen geçtiğimiz Temmuz ayında, aylarında korunması gerekli olduğu söylenen proje alan yönetiminde de alanda bir rekreasyon projesi üretilebiliyor. Bostan olarak korunması gereklidir diyor. Daha biz bostan olarak korunması gerekliden bostan olarak korunacağını anlıyoruz.
Evet, aslında burada çok daha ilginç bir durum var. Belki bahsedilmesi lazım. Çünkü bu bahsettiğimiz yerler Fatih Belediyesi, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, Koruma Kurulları. Mesela bu Türkiye'nin gündemine bomba gibi düşen bu rüşvet ve yolsuzluk operasyonunun temelindeki kurumlar aslında ve temelindeki yöneticiler. Buna rağmen bunlar aslında o kadar da konuşulmuyor. Yani iki büyük kurum arasında ya da iki büyük yapı arasındaki bir kavgaymış gibi. Yani enteresan bir şekilde yüksek siyaset fetişizmi var şu anda. Ama buralara hiç değinmiyoruz. Aslında bu konuştuğumuz şeyler tam da Türkiye'nin temel gündem maddesiyle alakalı. Yanılıyor muyum?
Yok, doğrusunuz. Çünkü bütün bu olaylar bu küçük, kimsenin çok da önemsemediği konular üzerinden yürüyor zaten aslında. Açıkçası Yedikule Bostanlarını Koruma Girişimi kurulduğunda çok hızlı bir şekilde bu konuyla ilgilenen arkadaşlar tarafından yaz aylarında hemen bir araya gelinerek oluşturuldu. Yapılan ilk şey tabii takdir edersiniz ki şuydu: acaba kurulun bu yapılandan haberi var mı? Yani Ve doğal olarak hemen ilgili koruma kuruluna başvurduk.
Hı.
Bir, yani yenileme kurulu deniyor ama tabii ki koruma kuruludur o. Çünkü koruma yasasına tabi olarak kurulmuştur. Koruma kuruluna başvuruldu ve projenin onay aldığını gördük. Onaylı bir proje olduğunu gördük. Sonra tabii bir başka yol bulmak zorunda kaldık. Peki bir dakika, nasıl onaylıyorsunuz? İşte bu alan başkanlığının yayınladığı yerde böyle söyleniyor. UNESCO'ya böyle denmiş. Bu alan bu öneme sahip bir alan. Korumayı koruyacağınızı söylediğiniz alana ilişkin çeşitli yapılar var. Bir bostancı evi var, bir kuyu var ve bu yapılar 1875 tarihli haritada da gözüken yapılar yani.
Hı hı.
Herhangi bir yapı değil. Evet, çok mütevazı yapılar. Tabii ki bir anıtsal yapı değil bunlar. Adı üstünde bostana ilişkin yapılar. Dolayısıyla bunların korunması talebiyle tekrar ilgili kurula başvuruldu. Bu talep kabul edildi ancak Koruma Kurulu bir karar daha verdi. Alanı yerinde görmek istediğini. Çünkü biz hali hazırda apar topar uygulanmasına başlanan projenin iptalini istemiştik aslında. Uymuyor genel yaklaşım kararlarına diye. Onu noktada bir yerinde görme kararı verdi kurul. Eylül ayında bu karar bize de iletildi. Ama henüz gelen giden yok. Yani yerinde görme gerçekleşmedi.
Ya uzmanlar için de çok zorlu süreçler bunların hepsi, biliyorum. Çünkü gerçekten anlaşılmaz kararlar, iptalin iptalinin iptaline doğru giden, anlaması mümkün olmayan hukuksal süreçler bir anda giriveriyor devreye. Ama aslında çok basit bir mantık var bahsettiğiniz şeyin altında. Bir dünya mirasından bahsediyoruz. Surlar ve etrafına kurulmuş kent tarımı yapılan alanlar. Ki kent tarımı, kentte tarım yapılması aslında şu an dünyanın içinde bulunduğu birçok sorun için değer arz eden bir durum. Yani küresel ısınmadan bahsediyoruz. Binlerce, on binlerce kilometre öteden gıda maddeleri taşımak yerine kendini besleyebilen kentler olsaydı mesela belki bu sorunlardan daha az bahsediyor olurduk. Buna benzer çok temel sorunların altında yatan nedenler ancak bu dönemde bir imar aşkına feda ediliyor hepsi. Bu da sanıyorum bir mimarlık fakültesi öğretim üyesi olarak size sorulabilir diye düşünüyorum. Bu imar aşkı, bunun temelinde ne yatıyor? Yani dünya mirasını bile yok etme noktasına götürecek derecede bu aşk neden bu kadar fazla bu aralar?
Vallahi sanıyorum değerler sistemiyle ilgili bir şey. Çok temel değerlerde herhalde çok ciddi yanlış anlamalar söz konusu. Birincisi, eğer dünya mirası değerlerinden haberdarsanız, ki haberdar olduğumuz ortada, İstanbul'un tarihi alanları günlerce, yıllarca hatırlarsınız Haliç Köprüsü konusu gündemdeyken İstanbul listeden düştü düşmedi, aman düşmesin. Yani demek ki böyle bir kaygımız var. Dolayısıyla o zaman biz bu değerlerin gerçekten farkında mıyız acaba? Hangi sebeplerden dolayı bu alan dünya miras alanı?
Hangi sebeplerden dolayı? Neden? Eğer biz çeşitli diğer sebepler uğruna, ki imar bunların içindedir. Turizm odak, kültür odaklı turizm denir ama hep turizm kültürü yer. Bu türden yaklaşımlarda neyi neye feda ettiğinizin sürekli muhasebesini yapmak zorundasınız. En küçük ölçekli bir müdahalede bile. Yani bir küçük alanı turizm alanı ilan ettikten sonra buranın belli bir zaman sonra geri dönüp bakmanız lazım. Bu turizm buraya getirdi mi götürdü mü, neyi getirdi neyi götürdü. Eğer bu muhasebeyi yapmazsanız sürekli olarak kaybetmeye devam edebilirsiniz. Böyle çok ciddi bir risk var. Hele ki imarla böylesi eşi benzeri yok. Tabii ki kent içi tarımdan bahsediyoruz. Evet, İstanbul belki de hiçbir zaman için kendine yetecek gıdayı bu tür küçük ölçekli alanlarda üretecek bir kent. Tabii ki değil, bir metropol ölçeğinden bahsediyoruz İstanbul'da da ama bir metropol ölçeğinde böyle bir örnek neden ilk olmasın? Neden bir kere de bir iyi bir şeyi ilk yapmış olmayalım?
En azından marulu kendisi üreten bir kent.
Yani en azından ki tescilli ürün mesela Tarım Bakanlığı tescillemiş. Bu konuda en iyi desteklerden birini aslında girişim Sayın Melda Okur, Melda Onur, pardon özür dilerim, CHP Milletvekili, İstanbul Milletvekili 4 bakanlığa 4 soru önergesi verdi yazılı ve çeşitli konularda Kültür ve Turizm Bakanlığı'na, Tarım Bakanlığı'na, Milli Eğitim Bakanlığı'na, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na bu konuyu 4 ayrı boyuttan sordu.
Melda Onur, CHP İstanbul Milletvekili. Evet.
Tek cevap kimden geldi diye düşünürsünüz? Tarım Bakanlığı'ndan geldi. Çok tatmin edici bir cevap olmamakla birlikte en azından bu tür kent içi tarım konusunda mesela hiçbir çalışmaları olmadığını gönül rahatlığıyla söyleyebildiler. Olmayabilir. Ama en azından bu türden bir istek varsa, bu türden bir bu konuya ilgilenmesi gerekildiği söylendiği zaman buna bir katılım söz konusu olabiliyorsa bizlerin de görevi aslında bu. Hiç cevap almamak çok daha acı bir durum.
Evet. İstanbul, bahsettiğiniz Diyarbakır daha bakir dokunulmamış bir alan. İstanbul için mücadele zorlu olacak ama en azından Diyarbakır var önde. Diyarbakır surları ve Hevsel bahçeleri var.
İnşallah.
Kötü örnek emsal olmaz umuyoruz diye düşünüyoruz şimdilik ve Hevsel bahçelerinin kaderi de Yedikule'ye benzemez.
İnşallah.
Yedikule'de mevcut haliyle korunabilir. Bunun için son olarak ne yapılması gerekiyor? Çok kısa bir şekilde sizden rica edeyim.
Her iki örnek için de izin verirseniz iki önerim olacak. İstanbul için tabii öncelikle ve acil olarak söz konusu planın iptal edilmesini öngörüyoruz ve mümkünse Alan yönetimi planında belirlenen ilkeler doğrultusunda alana yaklaşılması gerektiğini hatırlatmak istiyoruz. İlgili koruma kurulunu da bu konuda hassasiyet göstermesi için bilgilendiriyoruz diyelim. Diyarbakır için de öncelikle ilgili bakanlıkların, biliyoruz yerel yönetim ve merkezi yönetim arasında bu konuda görüşmeler devam ediliyor. Özellikle On Gözlü Köprüyü tehdit eden HES barajına karşı çok ciddi bir tepki var. Ancak her üç projenin de, her üç HES projesindeki ikisi 10 megawattlıktır ve Çevre ve Şehircilik Bakanlığı kendileri bunu ifade ettiler ki boş yere küçük dereler kurutuluyor diye.
Evet.
Dolayısıyla bütün bunları göz önüne alarak geri döndüremeyeceğimiz kültür değerlerimizi, kültürel miras değerlerimizi düşünerek hem konut rezerv alanı kararının hem de 3 adet HES kararının hızlıca iptal edilmesi gerektiğini düşünüyoruz ki UNESCO sürecinde hem sağlıklı ilerleyebilelim hem de iyi bir örneğimiz olsun bizim de.
Çok teşekkür ediyoruz Yıldız Hanım.
Rica ederim.
Evet, İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesinden Yıldız Salman konuğumuzdu. Diyarbakır'ın Hevsel Bahçelerini, İstanbul'un da Yedikule Bostanlarını konuştuk, değerlendirdik kendisiyle. Yarın yine aynı saatte karşınızda olacağız. Görüşmek dileğiyle diyoruz. Hoşçakalın.